Sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Böyle hani okula dönüş, şey videoları. Bilmiyorum işte öyle herkesin yaptığı videolar var ya. Okula dönüştü, sonra challenge'lar vesaire vesaire, telepet challenge'ları. Bunların hepsini biz bu kutuya topladık. Onları şey yapacağız arkadaşlar. Böyle birer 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 çekeceğiz. Bu arada iyi zaman hemen başlayalım ve size bir sürprizim var. Hop. Arkadaşlar şöyle bir kağıt yaptım. Bakın şöyle 1'den 6'ya kadar sayılar yazıyor. Bu sayıları ne yapacağız? Şimdi buradan seçtiğimiz kağıtlarla size yani 6 gün boyunca o videoları yapacağım yani. Evet, anladınız siz. Evet, karıştırıyoruz. Bu arada konuğum var. Bak onu söylemeyi unuttum. Kardeşim Arda var. Evet. Kardeşim var yani. Evet, karıştırıyoruz. Bu karıştırma görevini Arda'ya verelim. Tamam, çek elini. Masa sallanıyor. Evet, çıkıyoruz. Evet, şöyle. Not defteri yapımı. Arkadaşlar bu arada bizde bir şey var. Neydi onun adı?
Arkadaşlar
Bir tek yani challenge'la kendin yaptığı oluyor ya onları. O var yani.
Arkadaşlar güzel oldu.
İlk önce yapacağımız not defteri. Not defteri. Evet Arda, sen çektin mi?
Arkadaşlar çok güzel.
Hayır. Çekiyorum. Şaka yapmıştım, çekmiş.
Bağırmana gerek yok.
Şaka yaptım, çekmedim.
Ablam kırmızı kalem var.
Çekmedim.
Arda hadi.
Açmadım. Vallahi açmadım. Vallahi açmadım.
Ver hele.
Arkadaşlar açtım mı ben?
Evet.
Açmadım.
<laughs> Gördük.
Seçtim.
Hadi bakayım.
Ne geldi? Okula dönüştü. Duy duy.
Şöyle. Evet.
Dayı.
Kalemim nerede lan? Lise kalemi verir misin?
Yangınlar ömrümü harca. Geldi fakir şeker amca.
Okula dönüş. Dönüş. Arda şu elini çek. Lütfen ben seni çekeceğim.
Abla kalemi.
Evet.
Kırmızı kalem, kırmızı kalem, kırmızı kalem, kırmızı kalem.
Yangınlar ömrümü harca.
Bayağı karardık. Evet. Sıra bende, çekiyorum.
Ne çekeyim? Not defteri yapımı.
Onu yazdık. Rahatlatıcı video.
Defterimi veriyordum.
Evet.
Anne.
Ya ne? Bir şey yok. <laughs> Evet. Evet. Tamamdır.
<laughs>
Ama hiç adil bir çocuk değil bu ya. Karıştır.
Açtıysan yorumları açtım yazın arkadaşlar.
Açtım.
Arkadaşlar
Gözlerimle gördüm. Bizzat. Evet. Devam hadi.
Hangisi bana bakıyor, bu bana bakıyor.
Hadi bakayım. Orada kart var yanında. Çünkü öbür video. Bundan önce bir video çekmiştik ama telefon silmiş.
Kötü challenge.
Kutu challenge çıktı. Evet.
Yazıyoruz.
Yes.
Çalkala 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 bir o yana çalkala bir bu yana.
Tamam.
Evet. No no ni no no ni no no ni no no ni no. Tır sesleri olur ya, aynı ondan çıkarttım. Kumbara yapımı. Ve ben bunu yazıyorum. Arda hiç çekmediğini görmedik zaten. Çektiğini görmedik.
Son kaldı arkadaşlar.
Akademi bak.
<laughs> Arkadaşlar. Evet arkadaşlar merhaba. Yanımda kardeşim var. Gördüğünüz gibi Pati Challenge'da son kaldı. Evet.
Kalem var.
Kalemi veremem, bekle. Pati Challenge.
Bana var kalemi.
Evet, şöyle yazdık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gördüğünüz not defteri yapımı vesaire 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 vesaire. Evet.
Pardon. Pardon, pardon.
<laughs> Tamam, bir şey olmaz. Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi yazdık. Bu kadardı video yani. Sadece çekip yapacaktık darbukacımız artık. Gene kulaklarımızı kanatan bir videoyla beraber. Yeter, yeter. Şiddet görüyorum. Evet, her neyse arkadaşlar, bu videoda burada bitti, yani finish.
Tamam.
Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı. Bir dakika. Bir dakika.
Tamam.
Kalem verin bana.
Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, dislike atmayı unutmayalım.
Like atmayı, bildirimleri açmayı,
<laughs>
Allah kalemi.
dislike atmamayı.
Kalem.
Atmayı yanlış söylüyor. Tutuldu dilim.
Arkadaşlar bu arada kardeşimin neydi lan senin?
Seninki var.
Kolaysa yap adlı.
Hayır o değil. Öbürü. Öbürünü kullanıyorum artık, ben değiştirdim ha.
Ne var lan? Senin adın ne?
Oyun.
Adın ne?
Oyun.
Adı ne? Adı ne? Adı ne adı? Tamam söyleme.
Boyama şey boyama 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 boyama.
Söyleme, ben de abone olsunlar diyecektim zaten, söyleme. Arkadaşlar kardeşimin kanalına söylemediği için ona abone olmayın. Allah belanı vermesin. Abone olmayın. Olmayın ya. Boş ver.
Abone olmamayı, dislike atmamayı ama atmayı.
Evet bak Allah söylesin. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmuyoruz.
Dislike atmayı. Arkadaşlar yanlış.